Yurt dışı borsalar, ülkeler arasındaki sermaye piyasalarının uluslararası ölçekte işlem gördüğü borsalar. Yatırımcılar, bu borsalarda yer alan çeşitli finansal araçlara, hisse senetleri, tahviller, E T F'ler, emtialar ve vesaire yatırım yaparak portföylerini çeşitlendirebilir ve küresel ekonomik gelişmelerden faydalanabilirler. Dikkat edilmesi gerekenler. Döviz riski. Yatırım yaparken döviz kurlarındaki dalgalanmalar nedeniyle kazançlarınız etkilenebilir. Vergilendirme, yurt dışı borsalardan elde edilen kazançlar yerel vergi düzenlemelerine tabi olabilir. Zaman dilimi farklılıkları. Borsaların işlem saatleri farklı olabilir, bu da işlem stratejilerinizi etkileyebilir. Yurt dışı borsalar, küresel ekonominin bir parçası olarak yatırımcılara geniş bir fırsat yelpazesi sunar. Ancak döviz riski ve yerel düzenlemeler gibi faktörler göz önünde bulundurulmalıdır.